Arkadaşlar merhaba. Bugün daha önce çizmiş olduğumuz ve katı hale getirdiğimiz kasnak tertibatının bütün parçalarını birleştireceğiz. Yani montaj yapacağız. Yeni bir montaj açıyorum. Yeni bir montaj açtıktan sonra tabi daha önce yapmış olduğum elemanları çağırıyorum. Tablayı önce çağırdım ilk eleman olarak. Daha sonra Insert Component menüsünden yatak gövdesini. Öncelikle bu iki parçayı birleştireceğiz. Daha sonra diğer parçaların birleştirmesine devam edeceğiz. Şimdi mate yani ilişki kısmına girip şu kısmı seçeceğiz. Yani nereleri birleştirmek istiyorsak onları birleştireceğiz. Merkez noktalarını önce birleştirdik. Daha sonra diğer kısımlarını birleştirmeye devam edeceğiz. Şu kısım ve şu kısım, iki kısmı birleştireceğiz. Ve böylelikle birleşmiş olacak. Bu bizim birinci birleştirmemiz. Bu tamam. Şimdi bu parçadan, bu yatak gövdesinden bir tane de şu kısmı almamız gerekiyor. Bunu da aynalama yöntemiyle gerçekleştireceğiz. Tabii aynalama yöntemini yapmadan önce bir referans geometrisi oluşturmamız gerekiyor. Şu kısım ile şu kısmın tam ortasında bir tane geometri oluşturduk. Daha sonra bunu aynalayabiliriz. Aynalanacak kısmı seçtim. OK dedikten sonra hemen karşına bir tane daha, karşı tarafa da bir tane yatak gövdesi gelmiş oldu. Tamam, diğer parçaları çağıralım. Insert Component'ler, Component kısmından kasnak, burç ve mili çağıralım. Tek tek birleştireceğiz. Bu burç, şu kasnağımız, şu da mil.
Öncelikle kasnak ve burcu birleştireceğiz. Tabi bu burçtan iki tane olması lazım. Bunları çoğaltalım. Sol mouse'u sol basılı tutarak çoğaltabiliyorsunuz. Şu burcu şu şekilde birleştireceğim. Şöyle. Öncelikle ilişki oluşturayım. İlişki kısmından şu kısım ile şu kısım birleşecek. Tamam. Daha sonra şöyle çevireyim. Şu kısım ile şu kısım birleşecek. Tamam, yerleşti bu da. Bu kısmı tamam. Şimdi diğer kısmına geçelim. Şöyle çevirelim. Şu kısım ile şuraya girecek. Tamam. Bu birinci aşama. Daha sonra ikinci aşamayı da seçelim. Şunla şu birleşsin. Otomatikmen girmiş oldu. Burası tamam. Daha sonra mili kasnağa geçireceğiz. Şu şekilde. Yine ilişki oluşturuyoruz. Mate menüsünden. Şunu seçiyorum ve şu yuvaya girecek diye söylüyorum. Burada genişlik, yani gelişmiş ilişkiyi kullanarak genişlik menüsünden bunu tam olarak yerleştirmem gerekiyor. Şu şekilde şura, sonra şurası ve şurasını seçtikten sonra tamamen milimiz kasnağa geçirilmiş oldu. İzometrik bakıyorum. Daha sonra kasnağımızı yatak gövdesine geçireceğiz. Şimdi yine ilişki oluşturuyorum. Şu kısım ile şu kısım geçsin diyorum. Daha sonra yine genişlik, yani gelişmiş ilişkiden genişlik menüsünü kullanarak geçirmem gerekiyor şu şekilde.
Bu şekilde tamam. Daha sonra şurayı seçiyorum. Şurayı seçiyorum. Bir de şurası zaten genişlik olarak seçecek. Evet. Tamam, bu da geçirilmiş oldu. İzometrik bakayım nasıl oldu. Tamam, güzel. Bu şekilde kasnağımız tamam mı? Evet, tamam ama vidalar eksik. Vidalar kısmını da kütüphaneden çağıracağım. Toolbox'tan. Toolbox'tan çağırıyorum. Ansimetrik vidalar, makine vidaları ve şu vidayı seçebilirim. Uygun olan vida bu. Şu vidayı seçtikten sonra izometrik bakayım. Metrik 12, uzunluk 60. Şemantik seçtik. Tamam, görünümü. Tamam. Şimdi bunu yerleştirebiliriz. Yine ilişki oluşturacağım buradan. İlişkiyi buradan oluşturalım. Şurası ile şurasını seçiyorum. Tamam. Daha sonra şu kısım ile şu kısım birleşecek diyorum. Okeyliyorum. İçine yerleşmiş oldu. Tamam. Şimdi bir tane de buna uygun bir vida seçiyorum. Yine bunu kütüphaneden alacağım. Şu uygun. Şunu alabiliriz. Seçtik. Tamam. Metrik 12 yine. Tamam. Güzel. Bunlar tamamdır. Daha sonra alıyorum bunu. Şöyle yakınlaştırayım.
Şu şekilde. Tamam. Şimdi buna bir ilişki oluşturalım yeniden. Şu kısım ile şurası birleşsin diyorum. Okey diyorum. Daha sonra bir ilişki daha oluşturacağım. Şurası ile şurasını birleştireceğim. Okey diyorum ve tamamen girmiş olacak. Şöyle bir dakika, sanki bir sıkıntı var gibi. Bir daha deneyelim. Bir daha deneyelim şöyle. Tamamen olmadı sanki. Şurası ile şurası, evet, birleşsin dedik. Tamam, şimdi birleşmiş oldu mu? Olmadı. Bir sıkıntı var. Bir daha deneyelim. Bu şekilde. Şimdi face seçmişiz. Bunu face seçmeyecek. Yeniden şu bakalım hangi yüzü seçeceğiz. Şu yüz ile şu yüzü seçmemiz gerekiyor. Evet, okeyliyorum. Evet arkadaşlar, birleşmiş oldu. Şimdi izometrik bakıyorum. Şimdi bizim 4 vidamız var ama bir tanesini yapmış olduk. Bunları da çoğaltma yöntemiyle halledeceğiz. Şimdi yakınlaştıralım. Evet. Şimdi birinci yön şu yön olacak. Tersi yönde. Ne kadar? 200 milimetre kadar gitsin. Ve iki tane olsun. İkinci yönümüz ise şu yönde olacak. Tabi tersi yönde 50 milim değil, 90 milim olacak. 90 milim. O da iki tane. Peki neler aynalanacak? Şunlar, yani şunlar çoğaltılacak. Bir de ve somun çoğaltılacak. Okey diyorum. Evet arkadaşlar. Kasnağımız tamam. Hepsini birleştirdik. Düz beyazı seçip güzel bir görünüm almasını sağladık. Kasnak tertibatının montajı bu kadardı arkadaşlar. Bir sonraki katı modelde görüşmek üzere. Hoşça kalın.